Gel. E oğlum bu çok sert ya. İmdat sen dayına bu kulağı mı layık görürsün?
Niye dayı? Tam kulağına göre ölçmüşüm.
Oğlum bu tosun eti yiye yiye sertleşmiş. Oğlum sen hiç berberin önünden geçmişsin mi?
Dayı ben gıdıklanayım.
O...
Yapma dayı, huylanayım.
I... Oğlum sen bu madeni nereden buldun? Sen niye bana bunu daha önce getirmedin?
Dayı huylanınca kendini tutamayıp küfredi. Onun için getirmedim.
Dayısına küfür. Yok yok, etmez öyle şey.
Dayı senin ananı avradını. Oh!
Oğlum ben küfür sevmeyeyim, bilmiyor musun?
Dayı kendiliğinden geliyor. E dayanamayayım.
He.
Dayı, Kara aradı.
He. Ne istemiş kara sevdamız?
Dayı, Polat Alemdar geliyormuş. Cemal'le görüştürmen lazımmış.
Memati de gelmiş mi?
Bilmiyorum dayı.
İmdat ara. Memati'yi getirmesin. Acıları var. İkinci bir acı yaşatmayayım.
Tamam dayı.